Ah, Serkan nasılsın oğlum?
Sağ olun Meliha teyzeciğim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk çocuğum. O kız buralarda mı?
Meliha teyzeciğim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım. Yavrum sen bir Sinan abini çağırsana bize.
Aa, ama şefim çıktı.
Aa, nereye gitti ki?
Vallahi bilmiyorum, dışarı çıktı. Hava almaya gitti herhalde.
Yani gelecek demek.
Tabii tabii.
İyi tamam peki.
Ben size ne ikram edeyim?
Gel belki bir kahve.
Tamam.
Çocuğum sen niye gidiyorsun? Şu arkadaşını çağır evladım.
Pelin Hanım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk çocuğum.
Ne alırsınız?
Şekerli kahve.
Tabii. Siz?
Kahve. Şekerli.
Tamam. Ben hemen söylüyorum.
Çocuğum sen nereye? Sen bir dur. Gel hele gel. Ben sana bir şeyler sormak istiyorum. Şimdi bu kız neyin nesi?
Aa, bilmiyorum. Şefim getirdi onu işe soktu.
Ya ne iş yapıyor?
Komi şu anda.
Aa, dün de Sinan'ın özel asistanıydı.
Evet evet, sabah da mutfaktaydı zaten. Yani onun öyle değişiyor.
Ay bu nasıl işmiş böyle ha? Durmadan değişiyor. <laughs> Bu yaşta komi mi olur kızım?
Ay, hem de o ayakkabılarla.
Ya.
Yani sahte değilse ki sahtesini görür görmez sanırım değil. En az 2000 lira.
Tamam Cansu yavrum sen git çocuğum. Git sen işine bak.
Tamam Meliha teyzeciğim.
Ay gözü kör olmayasıca. Hii. Ay bu ayakkabıları yoksa benim oğlana mı aldırıyor bu?
Meliha teyze.
Canım.
Ya acaba birbirlerini daha önceden tanıyor olabilirler mi?
Nereden aklına geldi bu güzel kızım?
Yani dün Sinan'a bir ara Tankut dedi. Sinan da onun hangi pastayı sevdiğini falan da biliyor.
Yok canım. Ben Sinan'ın bütün arkadaşlarını tanırım evladım. Tankut'un çevresinde ben bu kızı hiç görmedim.
Evet. Bu sefer hızlı ve net bir şekilde koparıyorum bu işi. Hadi Bülent, hadi abiciğim. İlk kez yapmıyorsun, hadi.
Sapık! Pis sapık! Bak beni arama, kafasız numaran çıkıyor bir kere. Bak sana yemin ediyorum. Polise veririm senin numaranı, buldururum senin adresini. Var ya bak, süründürürüm seni, tepeleri mahvederim.
Ya Bülent ben, Bülent. Pelin'in arkadaşı Bülent.
Nasıl Pelin ya?
Pelin? Yani daha doğrusu Pelin'in yeni arkadaşı. Hani açılışta tanıştık, kaynaştık.
Sonra restorana geldiğiniz arkadaşınla beraber.
Ha o Bülent.
Evet, o yakışıklı olan.
Ayrıca mütevazı. Ne oldu, bir şey mi oldu Pelin'e?
Yo yo, Pelin gayet iyi. Yalnız ben biraz kötüyüm.
Hayırdır?
Laf aramızda aşık oldum da.
Aha, tebrik ederim. Peki ben ne yapabilirim bunun için?
Yani insaniyet namına bir el atarsan oradan yürür gideriz gibi geliyor bana ama.
Vallahi eğer aşık olduğum gibi şu üstümüze bir numara büyük gelen elbiseden kurtulur da böyle daha sakin saldırırsak belki bir şey yapabilirim.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Mesela baş başa bir akşam yemeği nasıl geliyor kulağa?
Hoş.
Okey, o zaman yarın alıyorum seni.
Mümkündür.
Tamam, o zaman.
Görüşürüz.
Bay bay. Yes! Tam benim kafa ya.
Tam benim kafada. Tam.
Buyurun.
Teşekkürler çocuğum.
Pardon. Bakar mısınız? Bu benim istediğim kahve değil. Bu kahve şekerli.
Ama siz şekerli istemiştiniz.
Anne?
Canım, <laughs> bak gördün mü oğlum da geldi işte.
Hoş geldin. De ben anlayamadım. Benim nasıl kahve içeceğimi benden daha mı iyi biliyorsun?
Ben şekerli istediğinize eminim.
Sorun nedir?
Yani kendi hatasını bana telafi ettirmeye çalışıyor. Utanmasa zorlu şekerli kahve içirecek.
Tamam. Uzatmayalım isterseniz. Ceyda Hanım'ın istediği kahveyi getirir misiniz?
Kahvenizi nasıl alırsınız?
Sade.
Elbette. Arkadaşlar hemen hazırlar. Bundan sonra bu müessesenin içinde böyle bir tartışma duymak istemiyorum. Müşteri daima haklıdır.
Ya önce iyi esnaf olacaksın işte. Yani Sinan'a bu konuda gerçekten bravo. Babasından en çok edebi, adabı öğrenmiş.
Ben de esnaf çocuğuyum. Ve babamın bana ilk öğrettiği şey şuydu. Kimseye kendini ezdirmeyeceksin. Kimseye. Bu kadın bu kahveyi şekerli istedi.
Evlatçığım bu nasıl söz böyle?
Yani kusura bakmayın, gerçekten sizin yanınızda böyle bir şey olsun istemezdim ama bu konuda gerçekten ben haklıyım.
Aa, yani bir de yalancı durumuna düşüyorum. Ay tamam bırakın, istemiyorum kahve filan.
Pelin, lütfen Ceyda Hanım'ın istediği kahveyi getirir misin?
Ya hayır getiririm yani, gocunmam. Ama o da kabul etsin yani yanlış istediğini, şekerli istediğini. Getiririm yani, sorun değil benim için.
Ya yok, ben muameleye daha fazla dayanamayacağım gerçekten.
Tamam çocuğum, sen nereye gidiyorsun yavrum? Otur oturduğun yere.
Pelin Hanım, lütfen kahveyi mutfağa götürün ve Ceyda Hanım'ın istediği kahve yapılsın. Ayrıca bundan sonra mutfaktan salona çıkmayacaksınız.
Ha bu kadın kadar güzel oynayamadığım için mi ben salona çıkamayacağım?
Ay ben böyle bir terbiyesizlik görmedim gerçekten, yani elim ayağım titriyor şu anda.
Pelin bu kadar yeter.
Tamam çocuğum.
Lütfen dediğimi yapıp gidip kahveyi getirir misin?
Hayır efendim, gitmem. Tamam mı? Ama burada da durmam. Paspas da yaparım. Tuvaleti de temizlerim. Ama kimseye hakkımı yedirmem.
Aa, aa.
Ben mutfağa gideyim. Arkadaşlar senin kahveni getirir.
Yani inan elim ayağım titriyor. Ben hiç böyle bir şey yaşamadım.
Ben halledeceğim Ceyda.
Ben de oğluma neler kondurduydum. Bak gördün mü nasıl yol verdi kıza?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.